Yekaterina Sungur, Rusya kökenli bir yarışmacıdır. Rusya, tarih boyunca Ortodoks Hristiyanlığın etkisi altında kalmış bir ülkedir ve kültürel olarak Hristiyan geleneği derin izler bırakmıştır. Yekaterina'nın köken aldığı bu coğrafya, onun aile geçmişi ve yetişme biçimi üzerinde doğrudan etkili olmuştur. Çocukluğundan itibaren Rusya'nın Ortodoks kültürüyle çevrili bir ortamda büyümüş olması, onun dünyaya ve yemek kültürüne bakış açısını da şekillendirmiştir. Yekaterina, gençlik yıllarında ailesiyle birlikte Türkiye'ye taşınmıştır ve burada uzun yıllar yaşamış ve kültürel olarak yeni bir çevreyle tanışmıştır. Türkiye'ye geldiğinde farklı bir coğrafyanın yemek kültürü ve mutfak gelenekleriyle tanışması onun gastronomik perspektifini genişletmiştir. MasterChef Türkiye'de yarışmaya katıldığında Rusya kökenli olmasının getirdiği farklı bakış açısını mutfağa yansıtmıştır. Yekaterina'nın Rusya'dan getirdiği tarifler özellikle Ortodoks Hristiyan geleneğinde sıklıkla görülen yemekleri de içerir. Bu yemekler genellikle aile sofralarında hazırlanan dini bayram ve kutlamalarda tercih edilen tariflerden oluşur. Onun yaptığı yemeklerde çocukluğunda tanık olduğu aile geleneğinin izleri görülür. Bu geleneğin bir parçası olarak yemeklerin hazırlanışında özen ve detaycılık önemli bir yer tutar. Yekaterina'nın Türkiye'deki deneyimleriyle birleşen bu geçmiş onun yaratıcılığını ve tariflerini zenginleştirmiştir. MasterChef Türkiye'de Rus kökeniyle tanınması izleyicilerin ilgisini çekmiştir. Onun hikayesi bir Hristiyan kökenli olarak başka bir ülkede yaşamayı, oranın kültürü ve mutfağıyla harmanlamayı anlatır. Rusya'nın Hristiyanlık ağırlıklı kültürü Yekaterina'nın yemek seçimlerini ve sunum biçimini de etkilemiştir. Onun için yemek yapmak sadece bir beceri değil, aynı zamanda kültürel bir mirası yaşatma biçimidir. Walison Fonseca, Brezilya doğumlu bir yarışmacıdır. Brezilya, nüfusunun çoğunluğunu Katolik Hristiyanların oluşturduğu bir ülkedir ve Katolik geleneği, yemek kültürü, bayramlar ve günlük yaşam üzerinde belirgin bir etki bırakır. Walison, Brezilya'da büyürken bu kültürel ortamın etkisi altında olmuştur. Brezilya'daki Hristiyan gelenekleri onun mutfak anlayışında ve yemekleri seçerken dikkat ettiği lezzet profillerinde kendini gösterir. Özellikle Katolik bayramlarında hazırlanan yemekler, tatlılar ve özel tarifler Walison'un çocukluk deneyimlerinde önemli bir yer tutar. Türkiye'ye gelerek MasterChef Türkiye'ye katılması onun için tamamen yeni bir kültürel ortamla tanışmak anlamına gelmiştir. Brezilya'da öğrenmiş olduğu yemek tekniklerini ve tariflerini Türkiye'nin mutfak kültürüyle birleştirmek, Walison'un güçlü bir yaratıcılık sergilemesini sağlamıştır. Onun Brezilya kökeni sadece yemeklerde değil, aynı zamanda takım çalışmasında malzeme seçiminde ve tatların dengelenmesinde de kendini gösterir. Katolik Hristiyan bir ülkede büyüyen Walison, dini bayramlarda ve aile kutlamalarında hazırlanan yemeklerin ritüellerini bilir ve bu ritüelleri modern bir mutfak bağlamında yeniden yorumlar. MasterChef Türkiye'de yarışırken izleyiciler onun farklı kökeni ve bu kökenden gelen mutfak deneyimini fark etmişlerdir. Walison'un hikayesi bir Katolik Hristiyan kültüründe büyüyen bir gencin başka bir ülkede kendi yeteneklerini sergilemesini anlatır. Brezilya'daki dini ve kültürel ortam onun yemek yaparken seçtiği malzemeleri, tat profillerini ve sunum biçimini şekillendirmiştir. Walison'un hikayesi Hristiyan kültürünün bireysel bir yetenek üzerindeki etkisini gösterir ve farklı bir ülkenin mutfak kültürüyle etkileşim içinde nasıl zenginleştiğini anlatır. Ivan Çareşarov, Bulgaristan kökenli bir yarışmacıdır. Bulgaristan'da nüfusun büyük bir kısmı Bulgar Ortodoks Kilisesi'ne bağlıdır ve Ortodoks Hristiyanlık kültürü günlük yaşamı ve gelenekleri büyük ölçüde etkilemiştir. Ivan, Bulgaristan'da doğmuş ve büyümüştür. Bu nedenle çocukluğundan itibaren Ortodoks Hristiyan geleneğiyle çevrilidir. Ivan'ın yemek kültürü Bulgar Ortodoks geleneklerinden beslenir. Dini bayramlarda hazırlanan yemekler, aile sofralarında öne çıkan tarifler ve geleneksel tatlar onun yemek anlayışının temelini oluşturur. İstanbul'a taşındıktan sonra Ivan başka bir kültürle tanışmış ve kendi mutfak deneyimini farklı bir coğrafyada geliştirme fırsatı bulmuştur. MasterChef Türkiye'ye katılması onun için hem bir kariyer fırsatı hem de kültürler arası bir deneyim olmuştur. Bulgaristan kökenli bir yarışmacı olarak yemeklerinde hem Bulgar geleneklerini hem de Türkiye'de öğrendiği teknikleri bir araya getirmiştir. Ivan'ın hikayesi, Hristiyanlık geleneği içinde büyüyen bir bireyin başka bir ülkede mutfak kültürünü nasıl harmanladığını gösterir. Bulgar Ortodoks Hristiyan kültürü, onun tariflerini hazırlarken gösterdiği özen, malzeme seçimleri ve sunum biçiminde kendini gösterir. Ivan'ın MasterChef Türkiye'deki B R performansı izleyicilere farklı bir kültürün mutfak anlayışını sunma fırsatı verir. Onun hikayesi, Hristiyan kültürü ve geleneklerinin farklı coğrafyalarda nasıl evrimleşebileceğini ve başka bir kültürle etkileşim içinde zenginleşebileceğini anlatır. Bu yarışmacıların geldiği ülkeler Hristiyanlık geleneğinin yoğun olduğu coğrafyalardır. Rusya Ortodoks Hristiyan, Brezilya Katolik Hristiyan ve Bulgaristan Ortodoks Hristiyan nüfusuyla bilinir. Bu ülkelerde dini gelenekler ve kültürel ritüeller, yemek kültürü ve günlük yaşam üzerinde belirgin bir etkide bulunur. Yarışmacılar kendi ülkelerinin Hristiyan kültüründen beslenerek Türkiye'deki mutfak kültürüyle birleştirdikleri tarifler ve yemek sunumlarıyla öne çıkmışlardır. Yekaterina, Rus Ortodoks Hristiyan geleneğiyle büyümüş ve yemeklerinde bu geleneğin izlerini taşımıştır. Walison, Brezilya Katolik kültürüyle yoğrulmuş ve yemeklerinde Katolik bayramlarının ve aile sofralarının tatlarını yansıtmıştır. Ivan, Bulgar Ortodoks geleneğinin etkisi altında büyümüş ve yemeklerinde bu geleneğin lezzet ve sunum anlayışını Türkiye'de gösterme fırsatı bulmuştur. Her üç Yarışmacı da kendi Hristiyan kültürlerinden beslenmiş. Ancak Türkiye'de farklı bir kültür ve mutfakla karşılaşmıştır. Bu karşılaşma onların yemeklerini zenginleştirmiş, İzleyicilere farklı tatlar ve sunum biçimleri göstermelerine olanak sağlamıştır. Hristiyan kökenli olmaları hem geleneksel tariflerde hem de modern tariflerde kendilerini göstermelerine katkıda bulunmuştur. Türkiye'deki MasterChef deneyimi, onların kültürel geçmişlerini ve Hristiyanlık bağlamını mutfakla birleştirdikleri bir platform olmuştur. Bu yarışmacıların hikayeleri Hristiyan kökenli bireylerin farklı ülkelerde nasıl yeteneklerini gösterebileceğini ve kendi kültürel miraslarını koruyarak başka bir kültürle bütünleştirebileceğini ortaya koyar. Yekaterina, Walison ve Ivan kendi ülkelerindeki Hristiyan kültürünü Türkiye'deki mutfak ortamına taşıyarak eşsiz bir deneyim sunmuşlardır. Her biri kendi geleneklerinden aldığı ilhamla MasterChef Türkiye'de farklı tatlar ve tarifler üretmiştir. Bu süreçte Hristiyanlık kültürünün yemek ve mutfak anlayışına etkisi açıkça görülür. Yekaterina'nın Rus Ortodoks geleneği, Walison'un Brezilya Katolik geçmişi ve Ivan'ın Bulgar Ortodoks kültürü yemek tariflerinde ve sunum biçiminde kendini göstermiştir. Türkiye'de MasterChef platformunda yarışmaları bu Hristiyan kültürlerinin başka bir ülkede nasıl hayata geçirilebileceğini göstermiştir. Yarışmacılar kendi kökenlerinden gelen kültürel değerleri korurken Türkiye'nin mutfak kültürüyle uyumlu hale getirmişlerdir. Bu durum kültürel etkileşimin ve gastronomik çeşitliliğin önemini ortaya koyar.